Ve gelecek olanlara hoş geldiniz diyelim. Bugün derz temizleme günü. Bu eve yeni geçtik. Şöyle dün buraları sildim. Farkını görüyor musunuz? Beyazladı ama şu aralar hala böyle siyah siyah. Ve bunu nasıl temizleyeceğimi size göstereceğim. Belki bu yönde şikayetleri olanlar vardır. Boyamayla uğraşıp onun kurumasını beklemek yerine şöyle kolay bir yöntem var. Ve her zaman ara ara temizliğini yapabilirsiniz. Bunu eşimle beraber kendimiz keşfettik. Şöyle herhangi bir parlatıcı, bulaşık makinesi parlatıcısı kullanabilirsiniz. Bu bir reklam değil. Ee, işte ben bunu kullanıyorum şimdilik. Birkaç tane hani bu fayanslarda bir üç tane falan bitirmişimdir. Ama tüm eve yetti. Şöyle bir cam sil fısfısını da başlığına taktık. Bu da bitmek üzere. Şimdi değiştireceğim. Şöyle de bir fırça edinebilirsiniz. İsterseniz de bulaşık süngeriyle de temizliğe başlayabilirsiniz. Şimdi size farkını göstereceğim. Bakın görüyorsunuz simsiyah. Şöyle istediğiniz kadar vüledeyle falan silin, geçmiyor bu aradaki pislikler, ıslak mendille falan da geçmiyor. Ama bununla gerçekten çok iyi. Sanki sıfırmış gibi olacak. Şimdi şunu sizi buraya bırakayım. Başlıklarını değiştireyim. Şöyle diğerine takayım. Hı. Şu bunun az kalanın içinde de bunu da bitirelim. Ondan sonra göreceksiniz. Şöyle burada kıl halı seriliydi. O yüzden tüyler var yerlerde. Tekrardan oraları en son silip süpürür. Halılarını da sereriz. Şöyle geçiyorum üzerinden ki beş dakika kadar beklesin. Daha sonrasında hemen çitilemeye başlayacağız. Bakın görüyorsunuz simsiyah, hiç silmemişler sanırım. Evet, bu bitti. Şimdi Bir taraftan da şunu ağzını açalım. Şuna ekledim. Şöyle. Evet, derzleri bu şekilde beyazlatıyoruz arkadaşlar. Yanımıza da böyle yarı ıslak yarı kuru bir bez alırsanız en azından kirini falan silersiniz. Şöyle sıkıyorum. Bulaşık parlatıcısı kullanıyorum arkadaşlar. Herhangi bir markayı da kullanabilirsiniz. Bu bir reklam değil. Ve de gerçekten bakın, görüyor musunuz? Nasıl geçiyor? Viledeyle falan geçmiyor arkadaşlar bunlar. Ben kaç defa geldiğimden beri siliyorum. Bu eve yeni geçtim. Hiç silmemişler bakın. Bembeyaz oldu. Görüyorsunuz, canlı yayındayım zaten. Herhangi bir efekt mefekt yok. Siz de derzlerinizi bu şekilde parlatabilirsiniz. Bakın. Gördünüz mü? Şöyle bir bezle de siliyorum. İlk etkisi bu şekilde bembeyaz oldu. Bakın simsiyah yerler. Aralar bu şekilde. Bulaşık süngeriyle de yapabilirsiniz bunu. Ama elleriniz mahvoluyor. Bu fırça daha iyi. Böyle bir fırça yalnız. Telle falan yapmayın. Derzlerinizi mahvedersiniz. Çiziyor o. Yeşil, sarı süngerler var ya, yeşil tarafıyla yapabilirsiniz. O da iyi oluyor. Ama parmaklarınız bayağı acır. Şöyle. Bakın derzleri bu şekilde siliyorum. Evet. Şuna baksanıza, simsiyah, bildiğiniz siyah derz çekilmiş gibi. Yani Vileda ile silmişler herhalde. Hep tozlar orada birikmiş. Ama geçmiyor. Normal Vileda ile falan geçmiyor. Bulaşık parlatıcısını sıkıyorsunuz bu şekilde. beş dakika bile beklemenize gerek yok. Beklerseniz daha iyi çıkartıyor tabii. Şöyle. Hı. Bunu iki kişi falan, kapının hemen ağzındayız. Böyle karşılıklı olarak silseniz çabuk biter gününüz, şey olmaz. Bakın. Şöyle sabit tutabiliyor muyum kamerayı?
Böyle arada fikir vermemi isterseniz yorumlarda belirtin. Bizleri de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İlginizi çeker çekmez ya da bu şeylerden dertli olanlar varsa onlara gönderebilirsiniz bu yayınımızı da. Takip edebilirler. Arada böyle ufak çaplı temizlik tiyoları verebiliriz. Şöyle silelim şu diğerleri kurumadan aldırayım. Tabii tek elle anca bu kadar oluyor. Evet. Bayağı yorucu. Blackpink. Blackpink. Bilmiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Tamam. Derzlerinizi bu şekilde beyazlatabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ki. Görüşmek üzere. Bay bay. Şöyle bir farkı da göstereyim. Önceden sildiğim yerler. Bakın. Tamam anneciğim, geliyorum.